Gölbaşı'nda yaşayan hanımefendilere, kadınlarımıza yönelik bir hatıra ormanı oluşturmayı planlamıştık. 100 bin metrekarelik bir alana bugün Gölbaşılı Kadınlar Hatıra Ormanı'nın ağaçlarını dikeceğiz. 100 bin metrekarelik bir alana bugün Gölbaşılı Kadınlar Hatıra Ormanı'nın ağaçlarını dikeceğiz. 20 dönümle başlayacağız ama ondan sonraki süreçte de inşallah 100 bin metrekarelik alanı yeşil alan yapacağız burada. Gölbaşı'nda yaşayan çocuklarımızı, hanımefendilerimizin daha yeşil, daha temiz, daha nezih bir ortamda yaşamaları için gece gündüz çalışacağız. Bu alanlarımızı hep birlikte yaşadığımız ilçemizi, evimizi yemyeşil bir alan yapacağız diyorum.
Eğitimin, kadının, yeşilin ve yaşamın önemi vurgulanıyor bugün. Belediye başkanımıza ben bütün hanımlar adına teşekkür ediyorum. Çok güzel bir düşünce gerçekten.